Başlamadan önce diyafram nefesi alabildiğimizden emin olmamız gerekiyor. Sağ elimizi karnımıza, sol elimize göğsümüze koyuyoruz ve karnımızı şişirerek nefes alıyoruz. Nefesi burnumuzdan alıyoruz, burnumuzdan veriyoruz. Gördüğünüz gibi nefes alıp verirken, karnım şişerken sol elim hiç hareket etmiyor, göğsüm hareket etmiyor. Bu diyafram nefesidir. Eğer biz nefes aldığımızda böyle olmuyor da sadece göğsümüz hareket ediyorsa biz diyafram nefesi almayı alışkanlık haline getirememişiz demektir. Onun için iki tane çalışma yapacağız. Bunlardan bir tanesi diyaframı hissetme çalışması. Yüzüstü uzanıyoruz. Dirseklerimizin üzerinde doğruluyoruz. Ve bu şekildeyken nefes almaya çalıştığımız zaman sadece diyafram nefesi alma şansımız var. Üst solunum yapmamıza imkan yok. Çünkü kollarımızla göğsümüzü baskıladığımız için nefes aldığımızda diyafram nefesi almış oluyoruz. Bunu evde istediğimiz her zaman yaparak diyafram nefesi almayı alışkanlık haline getirebiliriz. Nefes çalışmalarına başlamanın birinci adımı diyafram nefesi alabilmeyi öğrenmek. Bu çalışmanın bir diğer şekli de yine bir sandalyeye oturuyoruz. Bacaklarımızı açıyoruz ve kollarımızla bacak aramıza doğru uzanıyoruz. Bu vaziyetteyken nefes almaya çalıştığımızda da yine alabildiğimiz tek nefes diyafram nefesidir. Başka bir nefes alma şansımız yok. Şimdi bu diyafram kasını geliştirme, diyafram nefesi alma çalışmalarını bu iki hareketle gerçekleştirdikten sonra bir diğer hareketimize geçiyoruz. Şimdi diyafram nefesi almayı göstermiştik. Bir diğer nefes alma şekli üst solunum. Üst solunumu nasıl yapıyoruz? Kaburgalarımızın yardımıyla üst solunum yapıyoruz. Bir de bunların ikisinin birleştirilmiş hali bütün nefes var. Bütün nefeste önce diyafram nefesi alıyoruz, karnımızı şişiriyoruz, üstüne üst solunum yapıyoruz. Bunu yapmanın iki tane şekli var. Birincisi kollarımızı yan açarak diyafram nefes alıyoruz.
Ellerimizi yukarıda birleştiriyoruz. Şimdi üst solunum yapıyoruz nefesi vermeden. 1-2 santim yükseldiğimizi hissediyoruz. Nefesimizi tutuyoruz. Yavaş yavaş bırakıyoruz. Tekrar diyafram nefesi alıyoruz. Sonra üst solunum yapıyoruz. Yavaş yavaş bırakıyoruz. Bu şekilde aldığımız nefes bütün nefes. Bunun bir başka şekilde kollarımızı öne uzatarak diyafram nefesi alıyoruz. Yana açarak üst solunum yapıyoruz. Yana açtığımız zaman kollarımızın göğüs kafesimizi rahatlatması üst solunum yapmamızı kolaylaştırıyor ve kollarımızı indiriyoruz. Diyafram nefesi, üst solunum bırakıyoruz. Diyafram nefesi, üst solunum bırakıyoruz. Bunu çalışma aralarında, egzersiz aralarında sık sık yapmalıyız. Bunu yaptığımız zaman bütün nefesle birlikte güne başlarsak, bütün nefesle birlikte çok rahat bir hareket yapmış oluruz.